Herkese selam arkadaşlar, Eğlence burada başlar. Ben Noel, bugün sizlerle beraber, yani kuzenimle beraber yeni bir seriye başladım. Serinin adı Karıştır İç. Şöyle göstereyim. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kazanan kaybedene karışım hazırlayacak ve o karışımı içecek. Kaybeden. Evet, taş kağıt makas yapıyoruz. Ay, çok şey olma. Arka... Ay.
Yapayım.
Yap.
Çık.
Ne çıkması? İzleyeceğim.
Şunu mı yapacağım?
Evet. Evet.
Ee, şundan koyayım.
Ay. Çok abartma ama, tamam mı? Tamam yeter, istemiyorum ondan. E, midem bulandı.
Az bir şey.
Hı?
Su.
Sosumuz da var bu arada arkadaşlar.
İyi de sen bana çok abartılı yapacaksın. Ben sana emin misin?
Yo, ay yapmayacağım öyle bir şey. Yapmayacağım. Sos ne alaka?
Vallahi canım istedi.
Tamam yeter. Iy, arkadaşlar içine bakın karışıma.
Mayonez.
<gasps> Hayır. Ne olur.
Çek elini, elini çek.
Iy. Biraz israf ya, ben onun kuzeniyim. Tamam yeterli. Arkadaşlar bu ne? Tamam, başka bir şey katacağım mı? Katma, yeter bence. İlk başladık, yeter.
İyi de sen de bana öyle yapacaksın.
Tamam, karıştır şimdi.
Tamam.
Kaşıkla karıştırsa. Bir de onu içeceğim arkadaşlar. İğrenç. Cidden neler kattığını gördünüz.
Ah gözüm, gözüme kaçtı.
İğrenç, mayonez parçalandı.
Ya bence yapmayak ya.
Yapacağız yapacağız. Yapacağız. İçiyorum ama hepsini içeceğiz. Arkadaşlar. Ben de sana yapacağım ama içeceksin. Tamam mı? Söz mü? Bak senin kadar üç tane katacağım. Tamam.
Tamam.
Ama içeceksin.
İşte.
Yok.
Lan bırak, zehirleniriz.
İğrenç.
İçtim lan, yemin et içtiğine.
Yemin ederim.
Ben video çekerken baba
Bu ne lan?
Lan sen içerken benim midem bulandı.
İnsan insaflı olur. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi sen çek.
Lan dur, benimkiler gözükmüyor. Çık.
Bir şey yapmayacağım. İzleyeceğim ya.
Tamam.
Bir.
Ay.
Tamam.
Sen bir dahaki yarışmayı gör. Onun hepsini dolduracağım ben.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum valla. <laughs> Yani katmayın, boş ver, zehirlenirsin cidden. Bu sosu katacağım arkadaşlar. İğrençti senin bana yaptığın.
Tamam.
Yeterli o kadar, tamam biliyorum.
E sen dolduruyorsun hepsini.
Tam dibi.
Bak arkadaşlar, ona israflı davrandım bakın.
Ay.
Çok insaflı ya arkadaşlar ya.
Şuna bakın. İğrenç oldu. <laughs>
Kaşık bile gitti.
Dur. Gel.
Etten tutan benim bu arada, ablama verdim.
Arkadaşlar. İçmedin, dudağını değdirdin.
İç bakayım onu. İç.
İçmiyorsun, dudağını değdiriyorsun.
Tamam.
İğrenç.
Lan vallahi efsane yapmış.
Ne?
<laughs> Gel bak şu taraftan dene. Yeminle efsane.
Ben de merak ettim ya.
Yok.
Lan kokusu çirkin ama bak gel şu taraftan dene.
Hayır. Hayır.
Ama bir iç. Güzelse hepsini iç.
Hayır. Bir dene.
Hayır.
İğrenç.
Arkadaşlar çok deneyin.
Ne? <laughs> Denemeyin. Evde denemeyin asla. Ben evdeyim ama.
Deneyin, deneyin, deneyin.
İç.
Arkadaşlar.
Yok, ben içmem.
Lan ekşisi olmuş lan bildiğin.
Ne? Ne sesi kalktın zaten.
Benim de bir tabletim var.
Full online kattığın için öyle olmuş zaten.
Evet arkadaşlar.
Ben de bir YouTuber'cuyum.
Şimdi sıra yine bende.
Teşekkürler.
Bardağımızı yıkayacağız ve yenisini koyacağız.
Hayır arkadaşlar ben, ben bu videoda yokum.
Hayır hayır, gel gel.
<laughs> Gel abi gel.
<laughs> Bye, bu kendi bardağını yıka.
Aa birazcık ekşi tat var.
Bay bay. on bin like geliyoruz. Size kulaklık konjesyonu olanlar, tavsiye takılmayanlar on bin beş like gelirse.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Hala damağımda lan o tadı.
Sus.
Ne?
Evet arkadaşlar, bu videoya beş like gelirsek kuzenime makyaj yapacağım.
Saçını da boyatacak.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bu serinin devamı gelecek.
Kulaklık için on bin like.
Bununla beraber, Bayram'la beraber bunun serisi gelecek.
Bay bay. Aa!
Görüşürüz. Bu kadar biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz.
Görüşürüz.